Ya Türkiye'deki endüstriyel tesislere hizmet veriyoruz. Bunun içinde Tüpraş gibi rafineriler, Tepa, Petkim, Ereğli Demir Çelik, İskenderun Demir Çelik, Karabük Demir Çelik gibi demir çelik fabrikaları, Brisa gibi lastik fabrikaları, jeotermal, e, jeotermal santraller. E, kısacası e, içinden buharın, suyun, gazın, petrolün, bu tarz akışkanların geçtiği e, endüstriyel tesislerdeki boruların bağlantı parçalarının dövme olarak e, üretiyor, dövme fittingsler üretiyoruz. Boru ve ek parçaları. Bunun dışında müşterilerimize e, talepleri doğrultusunda özellikle paslanmaz üç yüz dört, üç yüz on altı, üç yüz on altı T, F üç yüz yirmi bir ya e, doğalgaz çevrim santrallerinde yüksek sıcaklığa dayanıklı F beş, F on bir, F yirmi iki, F doksan bir gibi malzemelerden de e, masamızın üzerinde de görmüş olduğunuz dirsek, T, cross T, e, flanş, rekor, nipel, manşon gibi e, daha çok yüksek basınçta kullanılan iki bin libre, üç bin libre, altı bin libre, dokuz bin libre e, yüksek basınca dayanıklı e, ürünler üretiyoruz. Bu ürünleri üretirken e, önceliğimiz kaliteli olabilmek. Zaten çalıştığımız firmaların birçoğu bugün Türkiye'de açıklanan ilk beş yüzün on, ilk beş yüzün ilk ondaki on firmanın altısıyla çalışıyoruz. O yüzden önceliğimiz kalite. Kaliteden ödün vermiyoruz. E, rekabetçi olmalıyız. Rekabetçi olmaya özen gösteriyoruz. Hızlı teslimat bizim için e, çok önemli, teslim süreleri.
M T C B.